Tavsiyem.
Lady.
Where have you been? Pick up that sack.
Lady, we have to go.
Pick up the sack! Why are slaves never around when needed? Move, move, move your feet, move! Idiot!
Agora, filmin adı. Konusu dünya tarihinin en büyük hanım bilginlerinden Hypatia. Milattan sonra beşinci yüzyılda yaşamış olan Hypatia, İskenderiye'deki en büyük, dünyanın en büyük kütüphanesinin müdürünün başındaki hocanın kızıydı ve hem bir astronomi alimi, hem bir matematikçi, hem bir geometriciydi. Öldürdüler, linç ettiler. Linç edenler Ortodoks Hristiyanlar. Çok değil, üç yüz elli dört yüz sene evvel kendileri linç ediliyordu. Aslanların ağzına atılıyordu. Ama üç yüz elli sene sonra kendiler bir dünya tarihini değiştirmiş, dünya bilim tarihine kalıcı bir damga vurmuş Hypatia gibi bir bilim kadınını linçe tabi tuttular. Yobazlık nasıl bir şey? Seyredin derim, görün derim, öğrenin derim. Hiçbir şey değişmedi. Tarih boyunca yobazlar hep linç sevdiler. Hiç söz dinlemediler. O kütüphane dünyanın en büyük kütüphanesiydi. Eski dünyanın ne kadar metni varsa orada saklanıyordu. Eğer, eğer o kütüphane yanmasaydı, yakılmasaydı, Kıpti Hristiyanlar tarafından Mısır'da yakılmasaydı, bugün dünya tarihi çok daha başka olurdu der bilenler. Ve ilginçtir. Bazı müsteşrikler, bazı oryantalistler bu kütüphaneyi Hazreti Ömer'in yaktığı iftirasında bulunurlar. Doğru değil. Hristiyan Ortodokslar yaktı. Film bazı sahnelerinde Sıkıntılar var. Artı on altı yani. Büyümemiş olanlar izlemesin. Zekası on altı yaşından aşağı olanlar, gözüne sahip olmayanlar, Allah'ın verdiği gözü kullanıp da kapağı kullanmasını beceremeyenler izlemesinler. Ama yok ben kendimdeyim, aklım başımda, hormonlarım beni yönetmiyor, ben hormonlarımı yönetiyorum diyenlere tavsiye ediyorum.